Hello everyone. Today we're gonna cover future tenses in English. Arkadaşlar merhabalar. Bugün İngilizce'de gelecek zaman yapıları üzerinde durmaya çalışacağım. Will ve going to future İngilizce'de en sık karşımıza çıkan iki tane gelecek zaman yapısı. Simple future yani will future olarak da adlandırılan gelecek zaman yapısı basit gelecek zaman karşılığını buluyor Türkçe'de. Going to ise yine going to olarak bunu da çevirebiliriz. Simple future tense dediğimiz zaman will ve shall yardımcı fiilleriyle yapılandırıldığını söyleyebiliriz bu zamanın çok özetle. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıslar için shall yardımcı fiili dil bilgisel olarak kullanılmakla birlikte kullanımda shall'a çok fazla yer verilmiyor. Bunun yerine will daha çok kullanılıyor. Olumsuz takımımızın not olduğunu artık biliyorsunuz. Soru sorma formumuzda da yardımcı fiillerimizi başa alarak soru sorduğumuzu da artık biliyorsunuz. Bunları da bu şekilde özetleyebiliriz. Going to future yapısına gelince burada da to be ile yine açılımlıyoruz bunu. Sadece going to kullanmıyoruz. To be going to olarak bunu kısaca söyleyebiliriz. I'm going to, you're going to, he's going to şeklinde bunu yapılandırıyoruz. Ve yine olumsuz takımız not. Sorularımızda da yine yardımcı fiillerimiz olan am, is, are'ı başa alarak sorularımızı soruyoruz. Peki ikisi arasındaki işlev farkı nedir? Kullanımda nasıl bir farklılık söz konusu? Going to future'ı daha çok önceden kararlaştırılmış veya olmasına kesin gözüyle bakılan eylemler, niyetler, kuvvetli tahminler için kullandığımızı söylememiz lazım. Basit gelecek zamanı ise konuşma anında verilen karar, kanıta dayalı olmayan tahmin, vaat, tehdit ve öneriler için kullandığımızı söylemeliyiz. Evet, going to future için şöyle örnekler verebiliriz. Albert is going to be a doctor when he grows up. Büyüdüğü zaman doktor olmaya karar verdiğine göre kararda going to yapısı kullanıldı. Clara is pregnant, she's going to have a baby in 2 months. 2 ay içerisinde çocuk sahibi olacağını hamile olduğuna bakarak çok kuvvetli tahminle açıklayabiliriz. George is driving too fast. Çok hızlı araba kullanıyorsa çok büyük olasılıkla kaza yapacaktır. Bu da yine going to yapısı kullanmamız gerekir. There are black clouds in the sky diyerek havada kara bulutlar olduğunu söylüyorsak çok kuvvetli tahmin için yine going to yapısını kullanmamız gerekiyor. Peki hangi gelecek zaman zarflarını kullanıyoruz?
Tonight, tomorrow morning, tomorrow, the week after next, this year, in December gibi next weekend, next month, in an hour, on Monday, in a week, in 20 years gibi zaman zarflarının yanı sıra en belirgin olarak kullandığımız gelecek zaman zarflarından dört tanesi soon, later, probably ve maybe. Soon az sonra veya yakında, later daha sonra ileride, probably ile maybe belki, muhtemelen anlamlarına gelen zarflar. Now, let's try to complete the conversation below with will or going to. Where necessary, add be able to. Are you coming to the cinema with us? Bizimle sinemaya geliyor musun sorusuna I guess ile cevap verilmiş. Demek ki çok kuvvetli bir tahmin, bir öngörüde bulunulmuş. Tahmin ederim ki will ile tamamlamamız gerekir. My son didn't study hard for this exam. Sınavına çok çalışmamışsa çok büyük olasılıkla sınavı geçemeyecektir. Isn't going to be able to kullanmamız gerekir. What are your vacation plans diyerek planlarımız, tatil planlarımız sorulduğu takdirde we are going to spend 2 weeks in Marmaris diye cevap vermemiz uygun olur. It's too late to phone now, Tom. Don't worry, I suppose I'll phone him tomorrow şeklinde suppose'la öngörümüzü belirtiyorsak, tahminimizi belirtiyorsak ve yine altında it's cloudy today, yes, I think it'll rain dememiz gerekir. I think'le başlamışsak cümlemize. Are you enjoying your study? Çalışmanızdan memnun musunuz? No, I'm not. I'm going to change my topic. What are you going to do on Friday night? I haven't decided yet. Yine I think'le başlamışsak I'll. Why are you filling that bucket with water? I'm going to wash my car şeklinde cevap vermemiz gerekir. Alright.